Ulan şu evi de tamamlasak ne güzel olacak ya. Lan yine odunlar bitti. Köpek odunları mı yiyorsun? Ne yapıyorsun ya? Niye hazırlanayım abi? Doğru ya, ben onu unutmuşum. İki dakikaya geliyorum abi. Abi iki günlüğüne Bursa'ya gidiyoruz. Niye yanına eşya alıyorsun ki? Yok be abi, ne eşyası alacağım. İki günlüğüne gidip geleceğiz. Uf, aga ben çok acıktım ya. Okey, sesleniyorum. Hostes!
Öncelikle hoş geldiniz efendim. Bir şey mi istediniz? Peki efendim, siz ne istersiniz?
Aga geçen kokoreçi gömdükten sonra bir tane kahve içmiştik. O neydi, unuttum ben onu. Heh tamam. Ben bir tane espresso alacağım.
Anlaşıldı efendim. Başka bir isteğiniz var mı?
Bir de petito püsküvit almak istiyorum.
Anlayamadım efendim. Bir daha söyler misiniz?
Ya abla petito püsküvit var ya ya Allah Allah. Bunda bilmeyecek ne var? Bisküvit ama petito olanından.
Maalesef efendim. Elimizde öyle bir şey yok.
Neyse abla tamam kalsın ya.
Al bakalım seni tatlı şey.
E abla ben istedim bana vermiyorsun. Çocuk istiyor, hatta çocuk bile değil. Kuş isteyince direkt verdim petitoyu. Sen ne biçim hostessin? Daha yolcunun dediğini vermiyorsun. Seni boğacağım hostes. Merhaba yolcular, kaptanınız konuşuyor. Şu an uçakta ufak bir sıkıntı çıktı. Yok ya arkadaşlar, uçağın motoru patlamış. Hepimiz bok yoluna gidiyoruz. Bismillah. Aha sıçtık. Daha ölmedik hemen selayı veriyorsun sen de. Ah, ha? Aha yaşıyorum lan. Tiki? Tiki? Tiki neredesin lan? Tiki! Aha, ne yapıyorsunuz lan burada?
Herkese hayırlı akşamlar tinerciler. Tiner T V ana haber bültenine hoş geldiniz. Sıcak bir gelişmede olan uçak kazası Bursa civarında ormana düştü. Onları kurtaracak araç gelene kadar gereken erzak ve destek yapılacaktır.
Ah kafam. O neydi be? Kafam acıdı. Aa, tam da ihtiyacım olan şey.
Aa, evet.
Uçaktaki valizleri karıştırırken bu kamerayı buldum. Buradan gidersek ilk işim bu kamerayı bizim Hasan dayıya beş yüze okutmak olacak. Ben normalde ailem ile pikniğe zorla gidiyorken kim bilir burada ne kadar kalacağız. Umarım fazla kalmayız çünkü oyunsuzluk başıma vurmaya başlıyor sanki.
Evladım benim haplarım vardı uçakta. Onları buldun mu?
Teyze sen hapları ne yapacaksın? üç beş böcek yut hap niyetine, onlar senin işini görür.
Utanmıyor musun lan sen bu yaşlı kadına bu sözleri söylemeye ha?
E ne yapayım, sana mı söyleyeyim?
Sen ne diyorsun lan bana?
Sen hayırdır kardeş bana? Bu elemanı adadan atmalıyız. Çünkü hem bana şekil yapıyor hem de teyzeyi savunuyor. Bence bu herif Pekka ile işbirliği yapıyor.
Dostum burası Survivor değil ki.
Yapma ya, değil mi? Ben o zaman kafa gitmiş. Ne yapayım abi, ormanda karnım acıkıyor. Merak etmeyin millet, benim yaklaşık bin saat hayatta kalma tecrübem var. Yapmamız gereken ilk şeyi ben yapacağım. Az kaldı. Sıkıntı yapma abi. Bunu kırdım mı dört tane tahta elimizde. Bir kırılmadı gitti arkadaş ya. Bu ağaç bozuk. Hii, mantar.
Hemen bir tane kase bulup çorba yapmalıyım. Aha, o ne öyle? Bunu da koyduk mu çorba hazır.
Aman aman nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim. Eve götürün beni koyarım oğlum. Fenalık geçiriyorum lan. Harbi evde değilim lan. Daha demin evdeydim.
D J Ferdi Özkan.
Ferdi, işi biliyorsun. Adamsın Ferdi.
برا برا الأسيا أنا برا يا اليمين يا اليمين يا اليمين يا اليمين يا اليمين.
Ne yedirdiniz lan bu elemana?
Çikita muz muz muz, çikita muz muz muz, çikita muz muz muz. Kaptan, aş köşeye çeker misiniz? Tuvaletim geldi de. Evet sayın tinerciler, yeniden sıcak gelişmeyle yayındayız. Bursa'da mahsur kalan insanların kurtarılması için araç yola çıkmıştır. Herkese sağlıklı günler dileriz. Ah abi, niye bana taş atıyorsun ya?
Bu taş otantik bir ağırlığa sahip. Ben kendim söylüyorum. Bunu bulan çocuk kör oldu. Fiyatı çocuğun mutluluğuyla birlikte sadece iki buçuk T L. Aa, komutan Tiky, bir cisim yaklaşıyor efendim.
Yaşasın, kurtulduk.
Çok şükür evladım.
Oh be, sonunda.
Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Ben gidiyorum. Ulan eşşoğlu eşekler, o kadar mesai saatimiz oldu. İnsan bir nereye gidiyor der. Bismillah. Nereye geldim ya ben?
Cennettesin evladım. Günahların ve sevapların hesaplanıyor.
Hocam, üç günah bir sevabı götürüyor diyorlar, doğru mu?
Hayır evladım, burası Türkiye değil.
Heh, tamam hocam.
Hmm, evladım, tebrik ederim, sınavdan geçmişsin.
Vallahi mı? Vay koyayım.
Maalesef evladım. Az önceki küfürün sayesinde kırk dokuz buçukta kalmış bulunmaktasın. Seni cehenneme uğurluyoruz.
Hocam elini ayağını öpeyim bak. Ne olursun yanlışlıkla oldu bak.
Kusura bakma evladım. Sana iyi yolculuklar.
Hocam, hocam ne olursunuz hocam. Beni göndermeyin hocam, hocam. Hocam, ne olursunuz hocam. Hocam beni yanınıza alın hocam. Hocam. Aha. Yaşıyorum lan. Allah'ım sana çok şükürler ya Rabbim, beni dünyaya tekrar geri getirdiğin için. İyiyim aga ama bir daha uçakla yolculuk yapacağımızı söylersen yemin ediyorum evdeki bilgisayarı sana monte eder öyle giderim ha. Bu yüzden senden bir isteğim olacak. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tam on iki saatte pembe bir slime yapacağız. Arkadaşlar bugün yanımda Tiky var. Tiky arkadaşlara merhaba de. Bu benim videom, istediğimi yaparım. Arkadaşlar videoya başlamadan önce Tiky abimiz bize bir bardak su getirmiş. Onu bir içelim, bir kendimize gelelim ya. Oh iyi geldi ha. Aha sıçtık.
Tekrar hoş geldin evladım. Benim söylememe gerek yok. Zaten yerini biliyorsun.
Yine mi ya?